Hayatının tamamen durduğunu hiç hissettin mi? Sanki dua etsen de, çabalasan da, uğraşsan da hiçbir şey değişmiyor gibi. Etrafındaki insanlar işe giriyor, evleniyor, hayallerine ulaşıyor. Ama sen hala aynı yerdesin. İşte o an kalbine bir fısıltı düşüyor. Belki Tanrı beni unuttu. Ama sana bir şey söyleyeyim. Hareket göremiyor olman, Tanrı'nın çalışmadığı anlamına gelmez. Dışarıda bir şey olmuyorsa, içeride çok derin bir şey inşa ediliyordur. Davut'un hayatına bak. Kardeşlerinin önünde seçildi, meshedildi ve büyük vaatlerle onurlandırıldı. Ama sonra ne oldu? Sessizlik, kaçış, adaletsizlik, yalnızlık, mağaralar. Yıllarca kral gibi yaşamadı, bir kaçak gibi yaşadı. O dönemde onu gören biri başarısız olduğunu düşünürdü. Ama o durgun dönemde Tanrı en derin mezmurları onunla yazdırdı. Acıdan yakınlık doğdu. Saklandığı yerde bir kralın cesareti şekillendi. Belki sen de bugün o noktadasın. Cevap gelmiyor, kapılar açılmıyor, ilişkiler çözüyor ve sen hala dua ediyorsun. Tanrım, benden daha ne istiyorsun diye soruyorsun. Yanıt beklediğin gibi gelmeyebilir. Ama çömlekçinin elindeki kile bak, bastırılır, şekillendirilir, oyulur, düzeltilir ve sonunda güçlü, değerli bir kap olur. Şu anki acın son değil, o büyük bir hazırlığın parçası. Bu sessizliğin bir ceza değil, bir süreç olduğunu fark ettiğinde içinde bir şey değişir. Kaygı zayıflar, korku geri çekilir, başkalarıyla kıyaslama yavaş yavaş silinir. Çünkü Tanrı'nın seninle yaptığı şey eşsizdir. O kopya üretmez, o amaçla çalışır. Gerçek şu ki, yıllardır dua ettiğin bir şeyi başkasının kolayca almasını izlemek acıtır. Yeni tanışan çiftler hemen evlenir, biri işe girer ve anında terfi alır. İnanmayan birisi bile bereket alırken sen hala bekliyorsundur. Ama ya henüz hazır değilsen? Tanrı bazen seni korumak için bereketi erteler. Çünkü o bereket seni ezebilir. İşte burada güven başlar. İman, her şey anlamlıyken inanmak değildir. İman, hiçbir şey anlamlı değilken hala inanmaktır. Görünmeyeni gerçek gibi kabul etmektir. Anlamasam da güveniyorum demektir. Bu tür bir iman gökleri harekete geçirir. Joni Eareckson Tada'nın hikayesini biliyor musun? 17 yaşında dalış kazasıyla felç oldu. Başta ölmek istedi. Hayatının bittiğini düşündü. Ama o karanlıkta Tanrı'ya sımsıkı tutundu. Ağzıyla resim çizmeyi öğrendi, kitaplar yazdı, dünya çapında konuşmalar yaptı ve bugün milyonlara ilham veriyor.
Acısı Tanrı'nın görkemini sergilediği bir sahneye dönüştü. Ya şu an nefret ettiğin bu zaman, Tanrı'nın seni büyük bir şeye hazırlamak için seçtiği zamansa? Ya bu sessizlikte Tanrı sana onu dinlemeyi öğretiyorsa? Ya hiçbir şeyin yeşermediği bu yerde Tanrı senin içine derin kökler salıyorsa? Çünkü köksüz büyüyen ağaç ilk fırtınada devrilir. Bir düşün, kaç kere dayanamayacağını düşündün ama dayandın. Seni yok edeceğini düşündüğün şeylerin içinden geçtin. Tanrı o zaman seni tuttu, şimdi de tutuyor. Bu sessizlik, bu bekleyiş, onun hala senin üzerinde çalıştığının kanıtıdır. Eğer bugün çok yorulduysan sadece şunu fısılda. Tanrım, anlamıyorum ama sana güveniyorum. Gözyaşlarıyla söylenen bu iman bile henüz görmediğin kapıları açabilir. Hikayen burada bitmiyor. Bu sadece başlangıç. Bugünün sessizliği yarının tanıklığı olacak. Bekleyişin meyve verecek ve sen Tanrı'yı bekleyenlerin asla boşuna beklemediğinin yaşayan kanıtı olacaksın. Çünkü Tanrı asla unutmaz. O seni şekillendiriyor, geliştiriyor, güçlendiriyor. İmanla yürürsen göreceksin. Şu an yaşadıkların Tanrı'nın vaadine hazırlanmanın ta kendisi. Kaç kez her şeyin bittiğini düşündün ama öyle olmadı. Bu bile Tanrı'nın seni terk etmediğinin ve hala hikayeni yazmakta olduğunun bir kanıtı. Kalemi görmesen bile o yazmaya devam ediyor. Belki bugün duşta ağlıyorsun, boğazında düğümle uyuyorsun, İş yerinde sahte bir gülümsemeyle acını saklamaya çalışıyorsun. Ama Tanrı görüyor, Tanrı duyuyor ve sen hissetmesen de o harekete geçiyor. Tanrı bizim saatimize göre değil, kendi mükemmel zamanlamasına göre çalışır. Ve onun zamanı geldiğinde hiçbir şey ama hiçbir şey onun senin için hazırladığını durduramaz. Bu yüzden sessizliği yoklukla, bekleyişi unutulmuşlukla karıştırma. Tanrı senin hayal edebileceğinden daha büyük bir hikaye yazıyor ve bu zor bölüm son değil. Bu bölüm içindeki gücü keşfettiğin, gözlerini kapatsan da güvenmeyi öğrendiğin, aslında hiç yalnız olmadığını fark ettiğin an. İşte bu yüzden şimdi pes edemezsin. Çünkü Tanrı bu bölümü tamamladığında her şey anlam kazanacak. Gözyaşlarıyla geriye bakacak ve diyeceksin ki artık anlıyorum. Tanrı asla durmadı, sadece beni hazırlıyordu. Aynaya bakıp utanç duyduğun oldu mu? Hatalarının, yeniden başlama gücünden büyük olduğunu düşündüğün zamanlar.
Pek çok insan 10, 20, 30 yıl önceki suçluluğu hala sırtında taşıyor. Ve en kötüsü, Tanrı'nın da onlar hakkında aynı şekilde düşündüğüne inanıyorlar. Yüzünü çevirdiğini, artık bir planı olmadığını, çok hayal kırıklığına uğradığını sanıyorlar. Ama gerçek şu, Tanrı sevdiğinden asla vazgeçmez ve sen de onun sevgilisin. Çoğumuz gururumuzla mahvettiğimiz bir ilişki, öfkeyle söylenen kırıcı sözler, kaybedilen yıllar yüzünden pişmanlık duymuşuzdur. Sadece susmamamız gereken yerde sustuk ya da beklememiz gerekirken acele ettik. Kendini böyle anlarda buldun mu? Binlerce insan suçlulukla uyanıyor, gün içinde kaçıyor ve gece unutmak istiyor. Ama o suçluluk yok olmuyor. Çünkü acıyı bastırmak için değil, iyileşmek için yaratıldın ve iyileşme hatalarının kim olduğunu tanımlamadığını anladığında başlar. Başarısızlığın senin kimliğin değil, geçmişin bir mahkumiyet değil, düşmüş olman Tanrı'nın gözündeki değerini değiştirmez. Petrus'un hikayesini hatırla. İsa'yla yürüdü, mucizeler gördü. Suda yürümeye çağrıldı. Ama yine de İsa'yı inkar etti. Bir kere değil, iki kere değil, üç kere. En çok seven kişiyi tanımadığını söyledi. Onun yaşadığı pişmanlığı hayal edebiliyor musun? Ama İsa dirildiğinde Petrus'u aradı. Onu yargılamak için değil, onu onarmak için. Gözlerinin içine baktı ve üç kez sordu. Beni seviyor musun? Tıpkı onu inkar ettiği kadar. Sonra koyunlarını emanet etti. Kilisesini bir zamanlar kendisini inkar eden bir adama emanet etti. Bu bize şunu gösterir. Tanrı kusursuzları değil, onarılmaya hazır kalpleri arar. Belki bugün sen de o geceki Petrus gibisin. Gözlerinde yaş, içinde derin bir pişmanlık ve artık hiçbir şeye layık değilim düşüncesi. Ama İsa tam da senin düşüşünün kıyısında duruyor ve sana sevgiyle soruyor. Hala beni seviyor musun? Seni utandırmak için değil, seni kaldırmak için. Çünkü senin hikayen henüz bitmedi. Tanrı hala yazıyor. Eğer cevabın evet ise, bu senin hikayenin bitmediğini, hala yürüyecek yolun, yaşayacak planların ve Tanrı'nın seninle işi olduğunu gösterir. Dünya insanlara çok çabuk etiket yapıştırıyor. Bir kez hata yap ve hemen zayıf, sorumsuz, geleceksiz biri olarak damgalanıyorsun. Ama Tanrı etiketle değil, kurtarışla çalışır. Tanrı en kötü anlarından etkilenmez. O senin kalbine bakar ve herkesin bitti dediği yerde o yepyeni bir başlangıç görür. Hayatını düşün.
Kaç kere değişeceğine dair söz verdin, farklı olacağına inandın ama yine aynı hatalara döndün. Bu başarısız olduğun anlamına gelmez, bu senin hala savaştığını gösterir ve bu sessiz mücadele Tanrı'nın içinde hala çalışmakta olduğunu kanıtlar. Eğer şu anda bu sözleri duyuyorsan, bu Tanrı'nın seni hala çağırıyor olduğu anlamına gelir. O hala seninle ilgileniyor ve seni bırakmadı. Derler ki, kırılan bir çömlek yapıştırılır ama asla eskisi gibi olmaz. Ama Tanrı'nın krallığında tam tersi olur. O çömlek daha güçlü hale gelir. Çünkü artık değerini bilir ve onarıcının şefkatli ellerini tanır. Joyce Meyer'in hikayesine bak, çocukken istismar görmüş, gençliğinde acıyla mücadele etmiş biri. Nefreti, kırgınlığı seçebilirdi ama Tanrı'nın yaralarını başkalarına şifa kaynağı yapmasına izin verdi. Bugün dünyanın en etkili vaizlerinden biri. Mükemmel olduğu için değil, Tanrı'nın onu yeniden inşa etmesine izin verdiği için. Aynı şey senin için de geçerli olabilir. Belki çok güvendin, uyarıları görmezden geldin, başkalarını incittin ya da herkesi memnun etmek isterken kendini yaraladın. Ama bu Tanrı'nın seni terk ettiği anlamına gelmez. Hala nefes alıyorsan hala bir amaç, bir şans ve yürünecek bir yol var demektir. Tanrı hikayeni henüz bitirmedi. Kendine yeniden başlama izni ver. Sadece dışarıdan değil, içeriden başlayan bir yenilenme ve bu güçlü adım kendi kendini affetmekle başlar. Çünkü Tanrı seni zaten affetti. Yaptıklarının bedelini ödemen gerekmiyor. O bedel çarmıhta çoktan ödendi. Şimdi o merhameti kabul etme sırası sende. Kendine bir mektup yaz. Suçlama dolu değil, umut dolu. Tanrı'nın sana konuştuğu gibi konuş, sevgiyle, sabırla ve gerçekle. Ve o mektubu yüksek sesle oku. Tüm bunların ardında daha büyük bir amaç vardı. İsa bir ses duymasa da, bir çıkış yolu görmese de, hiçbir rahatlama hissetmese de yürümeye devam etti. Çünkü tamamen güveniyordu. Zor olduğunu biliyorum. Yol gösterilmesini istiyorsun ama etraf karanlık. Cevaplar arıyorsun ama yalnızca daha fazla soru buluyorsun. Peki ya Tanrı'nın sessizliği aslında sana görmeden güvenmeyi öğretmeye çalışıyorsa? Belki de seni işaretlere değil, kesin inanca dayanan bir imana götürüyordur. İmanın kanıta değil, Tanrı'nın var olduğuna dair içten gelen eminliğe dayandığı o derin yere, sessizlikte imanının saflaştırıldığını bil. Kutsal kitapta en büyük mucizeler, Tanrı'nın uzak göründüğü uzun sessizlik dönemlerinden sonra geldi. İsrail halkı 400 yıl boyunca Tanrı'nın sesini duymadı. 400 yıl boyunca hiçbir peygamberlik, vahiy ya da yönlendirme olmadı eski ve yeni antlaşma arasında. Sonra bir anda o sessizlik bozuldu. İsa doğdu, kurtarıcı. Vaat edilen mucize ışık karanlığın ortasında parladı. O bekleyiş boşuna değildi. Bir hazırlıktı. Belki sen de şu anda dua ile cevabı, acıyla amacı arasında duruyorsun.
Çölde gibi hissedebilirsin, terk edilmiş gibi. Ama bu aslında büyüme için verimli bir toprak. Henüz meyve görmüyorsun diye köklerin büyümediğini sanma. Artık dayanamayacağını düşündüğün zamanları hatırla ama dayandın. Her şeyin kaybolmuş gibi göründüğü anlarda bile yürümeye devam ettin. Bu, Tanrı'nın seni sessizliğinde bile taşıdığının kanıtıdır. Detaylarda, aldığın her nefeste farkında olmadığın gücün içindeydi o. Tanrı bizim zamanımıza göre cevap vermez. Onun amacı sadece dışını değiştirmek değil, içindeki derinliği dönüştürmektir. Mucizenin sadece alınacağı değil, aynı zamanda anlaşılacağı doğru anı bilir. Kalbin olgunlaştığında sana emanet etmeye hazırdır. Corrie ten Boom'un hikayesini biliyor musun? Ailesi Holocaust sırasında Yahudilere yardım etti. Bunun için tutuklandılar ve toplama kampına gönderildiler. Ölüm, acı ve adaletsizlikle çevriliyken Tanrı'nın sustuğunu hissetti. Ama o karanlık yerde barış zamanlarında asla bulamayacağı bir iman keşfetti. Şöyle derdi, bilinmeyen bir geleceği tanıdığın bir Tanrı'ya emanet etmekten asla korkma. Sessizlikte bile güvendi ve hikayesi dünyaya umut verdi. Peki ya sen? Sessizliğin seni durdurmasına mı izin vereceksin, yoksa seni daha da derinleştirmesine mi? Görünmeyen ama sonsuz bir şey şu anda oluşuyor. Bu sessizlik imanını daha önce hiç tatmadığın bir düzeye hazırlıyor olabilir. Her şey sarsıldığında ayakta kalacak bir yürek inşa ediyor olabilir. Bir şey dene, 7 gün boyunca her gün sabit bir saat seç ve Tanrı'yla 5 dakika sessizlikte kal. Talep etme, şikayet etme. Sadece onunla ol. Derin nefes al, hisset. Kötü düşünceler geldiğinde kendine şöyle de, Tanrı burada, sessizlikte bile O burada ve yalnız olmadığını fark edeceksin. Çünkü Tanrı'nın sessizliği çoğu zaman büyük bir mucizenin çerçevesidir. O, yanıt olmadan da güvenmeyi öğretiyor. Varlığının kelimelere değil, sevgiye dayandığını gösteriyor. Ve sevgisi asla seni terk etmez, ruhun bir işaret için bağırsa bile. Sen yok sayılmıyorsun, şekillendiriliyorsun. Ve bu zaman geçince anlayacaksın, Tanrı en çok o sessizlikte seni işledi. Bazen bir günü daha taşıyamayacağımızı hissederiz. Her şey fazla ağır, fazla karanlık, fazla yavaş gelir. Kalp yorgun, gözler dolu, zihin vazgeçmek ister. Her şey acı verdiğinde umut uzak bir hayal gibi görünür. Hiç böyle hissettin mi? Belki kazanmak için yaratılmadığını, imanın sana göre olmadığını düşündün mü?
Eğer öyleyse dikkatle dinle. Zafer sandığından çok daha yakın olabilir. Bu yüzden şimdi her şey bu kadar zor geliyor. Güneş doğmadan hemen önce gökyüzü en karanlıktır. Çiçek açmadan önce tohum toprağın içinde ölür. Yeniden doğmadan önce yas vardır. Acı son değildir. Yeni bir başlangıcın habercisidir. Dayanamayacak gibi hissettiğinde belki de yıllardır dua ettiğin şeyin hemen eşiğindesin. Nokta gibi görünen şey sadece bir virgül olabilir. Yıkım gibi görünen durum yeni bir temelin başlangıcı olabilir. En zorlu savaşlar en büyük zaferlerden hemen önce gelir. Kaç kez pes etmeyi düşündün ama ertesi gün beklenmedik bir şey oldu. Çünkü düşmanın biliyor ki biraz daha dayanırsan denizin yarıldığını ve Tanrı'nın vaadini göreceksin. Bu yüzden sana şüphe, yorgunluk, korku ve utanç yollar. Bereketin gelmesinden önce pes etmeni ister. Ama sen geri çekilmek için çağrılmadın, sen kazanmak için çağrıldın. Musa'ya bak, önünde deniz, arkasında düşman ordusu, halk panikteydi. Baskı dayanılmazdı. Ama Musa imanla asasını kaldırdığında deniz yarıldı. Mucize sıkıntıdan önce değil, sınırda geldi. Tanrı insanın en zayıf anında bile yeterli olduğunu gösterir. Elverişli koşullara ihtiyacı yoktur. Çölü yola çevirir, kayadan su çıkarır. Belki gücün kalmadığını düşünüyorsun. Ektiğin hiçbir şeyin yeşermeyeceğini, çabalarının ve dualarının görülmediğini hissediyorsun. O kadar çok mücadele ettin, dua ettin ama hala değişen bir şey yok gibi. Ama gerçekten öyle mi? Belki alkış olmaması ilerleme olmadığı anlamına gelmez. Bazen en büyük gelişme sessizlikte, toprak altında ve gözlerden uzakta olur. Kimse görmese de gelişim devam eder. Büyüyorsun, farkında olmasan da olgunlaşıyorsun. Tanrı çalışıyor, her şey durmuş gibi görünse bile. Yusuf'u düşün. Kardeşleri tarafından ihanete uğradı, kuyuya atıldı, satıldı, iftiraya uğradı, hapse atıldı. Eğer Yusuf'u hapiste görseydin ve ona sen Mısır'ın yöneticisi olacaksın deseydin, acıyla gülerdi. Hücreyle taht arasında hiçbir bağlantı yok gibi görünürdü. Ama Tanrı'nın bir planı vardı. Yaşadığı her adaletsizlik o yolun parçasıydı. Yusuf acıya rağmen değil, acı sayesinde amacına ulaştı. Acılar onu Tanrı'nın planına hazırladı. Şimdi kendine bak. Kaç kez düştün ve tekrar ayağa kalktın. Kaç kez her şeyin bittiğini düşündün ama yürümeye devam ettin. Bu zayıflık değil, güçtür. Bu yaşayan imandır. Her şey sana bitti derken sen yeniden denedin.
Ve bu bile içinde hala hayat, hala amaç, hala savaş olduğunu gösterir. Ve savaş varsa zafer ihtimali de vardır. Nick Vujicic kolsuz ve bacaksız doğdu. Reddedildi, alay edildi, hayatına son vermeyi düşündü. Ama vazgeçmemeyi seçti. Acısını anlamasa da Tanrı'ya güvenmeyi tercih etti. Bugün onun hikayesi milyonlarca insanı etkiliyor. Çünkü o yoluna devam etti. Yolu görmese de, planı anlamasa da yürümeyi sürdürdü. Tanrı da onu onurlandırdı. Ya sen? Şimdi mi duracaksın? Bu kadar savaşı kazandıktan sonra sadece zorlaştığı için bunun son olduğunu mu düşünüyorsun? Karanlık, ışıka güvenenleri korkutmaz. Senin dönüşümün düşündüğünden çok daha yakın, bu yüzden kendine söz ver. Önümüzdeki 3 gün boyunca şikayet etme, vazgeçme. Sadece şunu söyle: zaferime sandığımdan daha yakınım. Bu sözü acıtsa bile, gözlerin dolsa bile, aklın seni durdurmaya çalışsa bile söyle, inançla söyle çünkü sözün gücü vardır. Bu ilan senin bakış açını değiştirmeye başlayacak, Tanrı'nın hala kontrolü elinde tuttuğunu fark edeceksin ve hikayenin burada bitmediğini göreceksin. Kazanan sen olacaksın, derin bir nefes alacaksın ve geriye dönüp baktığında yaşadığın her şeyin aslında seni hazırlamak için olduğunu anlayacaksın. Pes etmediğin için şükredeceksin çünkü Tanrı'nın senin için hazırladığı şey sıradan ya da küçük değil, büyük ve özel bir hazırlık gerektiriyor. Ve sen artık sona çok yakınsın, sadece biraz daha dayan, bırakma başını, öne eğme, kalbini kapatma. Derin bir nefes al, yukarı bak ve yürümeye devam et. Çünkü zaferin hemen önünde ve her gözyaşına, her sessizliğe, her adımına değecek. O gün geldiğinde şunu demeyeceksin: güçlü olduğum için kazandım. Diyeceksin ki Tanrı beni tuttuğunda bırakmak üzereydim. Belki şu anda kalbin sıkışıyor içinde, acı ve umut birbirine karışmış gözyaşlarını tutuyorsun. Ya da belki çoktan akmaya başladılar. Ve bu tamamen normal. Çünkü hissettiğin şey gerçek, ruhun fark ediyor ki sen hiçbir zaman tamamen yalnız değildin. Sen insanların bilemeyeceği şeylerden geçtin, bağırmak isterken içine attın, güldün, sevdiklerini üzmemek için oysa içten içe parçalandın. Ve durmak için sayısız nedenin olmasına rağmen sen durmadın, yürümeye devam ettin. Ve şimdi buradasın, bu zaten her şeyi anlatıyor. Belki kimse sana bunu söylemedi ama ben söylemek istiyorum, seni takdir ediyorum çünkü anlamasan bile devam etmeyi seçtin. Tüm acılara rağmen hala sevgiye inanan kalbin için kırılmış olsa bile hala fısıldayan inancın için seni kutluyorum. Bu çok güzel, bu kutsal, başkalarının ne dediği önemli değil. Kaç kez göz ardı edildiğin ya da yargılandığın da önemli değil.
Gökyüzü senin tüm hikayeni biliyor. Hatalarınla, zayıflıklarınla, karanlık günlerinle ve yine de Tanrı seni aynı sevgiyle sevmeye devam etti. Senin hakkında fikrini değiştirmedi, seni terk etmedi ve asla etmeyecek. Sen görünmez değilsin. Duaların duyulmaz olmadı, gözyaşların boşa akmadı. Odanda sessizce ağladığın her an Tanrı yanındaydı, ruhunu sarıyordu. Ve eğer bugün bu mesajı duyuyorsan, Tanrı'nın sana şunu söylemek istediği içindir: İçindeki hayalleri hala yaşayacaksın. Uzun zamandır beklediğin huzurla yeniden gülümseyeceksin. Geçmişine bakıp anlayacaksın ki bitiş gibi görünen şey aslında bir başlangıçtı. Yeniden ayağa kalkacaksın, yeniden seveceksin, yeniden güveneceksin ve kendini Yaradan'ın gözleriyle göreceksin. Amaçla, değerle ve güzellikle. Her şey bir anda çözülmeyecek belki ama içinde yeni bir şey çoktan başladı ve sen bunu hissediyorsun, değil mi? Şimdi derin bir nefes al, bu yükü bırak, kendine şefkat göster. Ve eğer bu sözlerden tek bir şeyi hatırlayacaksan, o da şu olsun: sen seviliyorsun. Koşulsuzca sonsuza kadar derin bir sevgiyle seviliyorsun ve Tanrı hayatında başlattığı işi mutlaka tamamlayacak. O zamana kadar inancını bırakma çünkü seni bekleyen şey kaybettiklerinden çok daha büyük. Sen sadece hayatta kalmayacaksın, sen çiçek açacaksın. Ve o gün geldiğinde tüm bunları neden yaşadığını anlayacaksın. Ve diyeceksin ki buna değdi. Her adım, her gözyaşı, her dua, hepsi. Ama hepsi gerçekten buna değdi.